Bu adam şuraya kadar görevi var.
Yasin abi sen para mı veriyorsun abi?
Abi taktik taktik yok.
Hep seni paylaşıyorlar, hep seni çekiyorlar.
Man man man.
He.
Sen para veriyorsun anladığım kadarıyla.
Abi bak.
Ya da topçuluktan dolayı.
Eymir bugün kupayı alacak gibi gözüküyor.
İnşallah, inşallah temennimiz o.
Milletin hocam bizi aldığımız istihbarat bu.
Temennimiz o. Geldik buraya kupayı almaya.
Evet.
Arkadaşların buraya kadar
E, Eymir Belediye Başkanı da geliyor mu buraya maça? Gelecek değil mi?
İnşallah belediye başkanı, sponsor, dernek başkanlarımız hepsi burada olacak.
Gel. Evet, sponsorumuz da var. Çok güzel.
Hepsi burada olacak.
İnşallah.
Umarım kupayı bir kez daha Eymir'e getiririz.
Evet.
Arkadaşların sayesinde inşallah. Şu an üstlerini giysinler, taktik verelim.
Evet, ne güzel bir şey olsun.
Gerekli bir konuşmalarımızı yapalım. Maç sonu bir daha görüşürüz.
Sahada görüşürüz.
Olduğu gibi dizilişler böyle. Osman şu an geldi gelmedi belli değil.
Geliyor geliyor.
Ama gene biz Osman'la devam ediyoruz. Emrah, Çınar, Cemil, Hamdi.
Yani iki sıfır geride başlıyoruz.
Abi her ne olursa olsun bakın
Hocam.
Haberiniz olsun.
şu dörtlü defans her ne olursa olsun fazla ileriye çıkmayın. Çünkü geriye gelmemiz zor oluyor. Geçen hafta olduğu gibi damdım toplara başladık. Yasin, Musa, Yavuz, Engin bu dördü orta saha. Olabildiğince ileriye. Koşularda.
Çapraz koşu.
Bakın arkadaşlar topu buradan atıyor Yasin. Şuradaki arkadaş şöyle koşuyor. Şu tarafa doğru koşacak abi. Çaprazlamasına adamın arkasından, pardon önünden arkasına geçecek. Offside'da geçen hafta Eray üç kere yakalandı. Dün akşam izledim. Hep bireysel hata. Top burada. Adam buraya doğru top atıyor. Buradaki adam geliyor. Arka taraftan geliyor. Engin. Ne yaparsan yap abi. Şutların. Senin iyi bak sol ayak. Çünkü şu takımda sol ayaklı bir tek sen varsın şu anda. Kendini yorma. Geriye geliyorsan, orta sahaya kadar geliyorsan kendini yormadan gel. Aldın topu. Çalıma girme. Yakında kim geliyorsa ona top atmaya çalış abi. Al ver, al ver. Bir, ikiye birler yapın. Yasin sen de aynı şekilde bak burada. Emre ile arkalarını oynayacaksınız abi. Emre.
Evet.
Sen de. Veli ile beraber mümkün olduğu kadar bakın her kural geçerli. Offside var. Offside'ın ne olduğunu biliyorsunuz. Arkadaşlar mümkün olduğu kadar
Çekmişse çizginin gerisinde bekleyerek koşu atmaya çalışalım ki.
Isınma. Isınıyor yavaş yavaş. Cihan Paşa takımına oynayacaklar Yozgat merke merkeze bağlı. Evet Avni hocam, hazırlık başladı. Isınma.
Evet, ısınmalar başladı. Bir takımı ısıtacağız. Maçı hazırlayacağız.
Evet. Evet, Genç Eymir'le bir tanıtı kendini hocam.
İsmim Avni Yarar.
Evet hocam.
Eymirliyim. Eymir'in bir evladıyım.
Evet hocam.
Bugün de buraya Eymir'in e, teknik sorumlusu olarak geldim.
Çok güzel hocam.
E, buraya kadar arkadaşlarla beraber namağlup bir şekilde Gereken maçlarımızı kazanarak geldik ve bugün son finaldeyiz.
Kupayı alıp götüreceksiniz herhalde.
İnşallah.
Eymir'e.
Zaten Eymir'in bu üçüncü ya da dördüncü olması lazım.
Evet.
Beşinciyi, altıncıyı getireceğiz Eymir'e.
Evet. Ekip kadro süper hocam.
Kadromuz iyi. Arkadaşlarımız, bir sakatımız var. Erman kardeşimiz geçen hafta e, burada bir hafif sakatlandı.
Evet. Evet.
E, şu an dinlendiriyoruz onu. Keşke o da olsaydı ama bugün maalesef onun yerini dolduracak çok oyuncumuz var.
Evet.
İnşallah maçın sonuna bakacağız. Skora bakacağız. Kazanan her zamanki gibi Eymir olacak.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir kadrosu var, bir ekip var. Buradan şimdiden başarılar diliyoruz. Evet hocam, kaptansınız, takımın kaptanısınız.
Evet.
Bugün maç biraz heyecanlı geçecek ama ben genelde aldığım şey Eymir yine kupayı götürecek evine diyorlar.
İnşallah her sene zaten final için oynuyoruz.
Evet.
Ee, bu sene de e, inşallah almak istiyoruz kupayı da. Ee, Allah'ın izniyle önemlisi e, sakatlık, kaza bela olmadan e, kimin kazandığının pek önemi yok esasında. Kazanan Yozgat oluyor sonuçta.
Dostluk kupası değil mi?
Aynen öyle. Yani gene de gönlümüz inşallah biz alırız.
Ya şimdi <laughs> alışmış diye kardeş. Şimdi şöyle hocam. E, kime sorsam Eymir diyorlar.
Yani yani belli olmaz işte bu maçlar. Yani finalde o gün kim günündeyse e, inşallah kazanan taraf biz oluruz ama e, yani dediğim gibi futbol.
Evet. Yok şimdi de Eymir Belediye Başkanı yanınızda değil mi? Yeter, o bitmiştir.
Evet, evet. İnşallah, inşallah.
Kolay gelsin.
Sağ olsun. Görüşürüz.
Evet, merhaba. Finale kadar geldik. Artık bundan sonra e, en iyi mücadelemizi vermeye çalışacağız sahada. Rakibe de başarılar diliyorum. İnşallah kupa bizim olur. En genç delikanlısını çek.
Evet, en genç delikanlısın hocam. Bu nasıl geçecek bugünkü maç?
Vallahi bugün çok iyi hazırlandık. Buraya kadar geldik. Gençlerle birlikte inşallah kupayı alacağız. Eymir'e armağan edeceğiz. Altıncıyı alacağız. En yaşlısı da benim herhalde turnuvanın.
Yok hocam, benim hocam gençsin, yirmi yaşındasın. Teşekkür ederim.
Herkesin eline ayağına sağlık. Herkesin sakatlık vermesin.
Hatırancı bak, senin köylerine beraberiz.
Evet.
Genç Eymir takımlarının, genç takımlarının. Evet abi, bugün nasıl geçecek maç?
Öncelikle iki takıma da başarılar diliyorum. Bu soğuk kış gününde bizi yalnız bırakmayan iki tarafın taraftarına da teşekkür ediyoruz. Ee, sakatlık bela olmadan güzel centilmen için, centilmenlik içinde bir e, mücadele geçsin.
Güzel bir maç geç.
İki takıma da başarılar diliyorum.
Evet başkan. Harika hocam. Teşekkür ederim. Alıyoruz hocam hep beraber. Buradayız hocam. Bir.
Bir de şöyle alayım hocam. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, tek taraflı yapıyoruz. Sizler ve Türk Spor adına üç defa.
İşte.
Yine her zamanki gibi tarih tekerrür etti. Eymir, Eymir yine şampiyon. Arkadaşlar tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum herkese. Sağ olsunlar.
Evet Adem Başkanım.
Yine yine tarih tekerrür etti. Yine geçen sene de aynı Can Paşa'yla final maçı oynamıştık. Final yine biz almıştık. Bu yıl da yine bize nasip oldu. E, tek dileğimiz e, sakatlık olmadan kazasız belasız bir maç olmasıydı. O da temennimiz oldu. Arkadaşlara ve bize sponsorlarımıza, dernek başkanlarımıza, federasyon başkanımıza, komite üyelerimize, buraya sahaya bu soğukta gelip bizi destekleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir maç oldu.
Maçı aldınız.
Evet.
Kupayı da aldınız.
Aldık çok şükür. Zorlu bir mücadeleydi. Geçen senenin e, gene rövanşı oldu. iki bir geriye düştük. Kırmızı kartımız ama üç iki gene Eymir şampiyon oldu. Arkadaşlara teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet kaptanım. İçeride dedin ki kupayı gene götürüyor dedin.
Evet.
Evet başkanım. Güzel bir maç geçti. Tebrik ederim ayrıca da.
Sağ olun.
Eymir Spor'u buradan ses veriyoruz Yozgat'ın geneline.
Evet.
Evet başkanım sendeyiz. Şimdi.
Valla çok güzel bir organizasyon oldu yine bu sene.
Evet.
Ee, bu organizasyonda emeğe geçen e, federasyon başkanımıza, bütün dernek başkanlarımıza, e, bütün oynayan sporcu arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, bizi burada e, soğuk, kar kış demeden desteklemeye gelen bütün derneklerin, bütün taraftarlarına e, ve bu organizasyonda emeğe geçen bütün herkese çok teşekkür ediyoruz. E, burada e, yani evet yıllardır yıllardır e, bir kaynaşma oldu.
Özveri vardı, çaba vardı, heyecan vardı. Evet başkanım.
E, hemşerilerimizle tanımadığımız insanlarla kaynaştık, tanıştık.
Evet değerli arkadaşlar, programımızı başlatıyoruz.
Allah'a şükürler olsun sakatlıksız, kazasız, belasız bir turnuva geçti. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim hocam.
sekizinci Halı Saha Halil Ünver Futbol Turnuvası burada sona ermiştir. Şampiyon takımımız Genç Eymirler Derneği'ni tekrar tebrik ediyoruz. Kazanan dostluk olsun diyoruz. Tüm takımlarımızı tebrik ediyoruz. Teşriflerinden dolayı değerli belediye başkanımıza, Genç Eymirler Belediye Başkanı'na, federasyon başkanlarımıza ve tüm sporcularımıza teşekkür ediyoruz.
Baş.
Tamam başkanım.
Federasyonda bir programımız var. Bu sene yine çok güzel coşkuyla bir turnuva düzenledik. Ufak tefek aksaklıklar olsa da sonucu güzel oldu. Dostça kardeşçe oldu. Şimdi federasyonda bir programımız var. Oraya geçeceğiz. Genç Eymir'i te- tekrar tebrik ediyoruz. Eymir Derneğimizi, e, final oynayan Cihan Paşa'yı, diğer e, üçüncülük, dördüncülük mücadelesi oynayan e, takımlarımızı, Kazankaya ve e, diğer derneğimizin Kızılkoca'yı, hepsini tebrik ediyoruz. Turnuvaya katılan herkese teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Buyur Sinan Başkanım.
Hepinize teşekkür ederim. Yine bugün şampiyonluk e, Eymir'e nasip oldu. Kupamızı aldık. E, Cihan Paşa'yı da tebrik ederim. Çok güzel bir oyun oldu. E, tüm buraya turnuvaya katılan tüm derneklerimizi, tüm oyuncularımızı tebrik ederim. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Mamak Belediye'mize, federasyon başkanımıza, yönetici arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok güzel bir turnuva oldu. Seneye inşallah devam eder. Biz de yöneticiler olarak elimizden gelen tüm desteği veririz. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun.